İmamoğlu çıkar amaçlı suç örgütü soruşturmasında Ekrem İmamoğlu ile birlikte birinci derece yakınlarının mal varlıkları da araştırıldı. İmamoğlu'nun oğlu Mehmet Selim İmamoğlu'nun Hırvatistan'da bir şirket kurduğu ve iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört yıllarında bu şirkete toplam üç yüz seksen sekiz bin avro transfer ettiği belirlendi. İddianameye göre Mehmet Selim İmamoğlu'nun yurt dışına transfer ettiği paralar dedesi Hasan İmamoğlu tarafından gönderildi. üç yüz seksen sekiz bin avronun kaynağının ise çıkar amaçlı suç örgütünün rüşvet, irtikap, ihaleye fesat karıştırma ve dolandırıcılık gibi faaliyetlerle temin ettiği suç gelirleri olduğu tespitine yer verildi.
Babasının başının etini yemiş. Yurt dışında iş açacağım diye. Babası da demiş ki bana anlatıyor. O gün de anlatmış. Batıracak parayı diyor. Babasından almayınca anasına bastırmış, dedesine bastırmış. Dedesin bir şey bozdurmuş vermiş. Annesi daire satmış vermiş. Selim de gitmiş orada o şeyi yapmış.
C H P Genel Başkanı Özgür Özel, Selim İmamoğlu'nu bu sözlerle savunmaya çalışsa da iddianamede İmamoğlu'nun oğlu suçtan kaynaklanan mal varlığını aklamakla suçlanıyor. İddianamede suç örgütünün para aktarma süreci de anlatıldı. Ekrem İmamoğlu'nun suçtan elde ettiği kazancın bir kısmını babası Hasan İmamoğlu ile ortak olduğu İmamoğlu İnşaat'a aktardığı tespitine yer verildi. İddianameye göre Mehmet Selim İmamoğlu adına kayıtlı Hırvatistan'daki şirket suç gelirini yurt dışına çıkarmak amacıyla kuruldu. Suçtan elde edilen kazancın bir kısmını farklı tarihlerde Mehmet Selim İmamoğlu hesabına aktardıkları kaydedildi. Şüpheli Mehmet Selim İmamoğlu'nun da bu suç gelirlerini aklamak için yurt dışına kurduğu şirkete transfer ettiği belirtildi. Mehmet Selim İmamoğlu'nun iki bin yirmi dört yılında yedi yüz yetmiş iki bin liraya aldığı tekne için gerçekleştirilen para transferlerine de iddianamede yer verildi. Ekrem İmamoğlu tarafından gönderilen tekne parasının kaynağının da örgütün suçtan elde ettiği kazanç olduğu ifade edildi.